Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Lan.
Ya bak pompalısı var ya. Oynar mıyız?
Aha gördüm.
Hani?
Çatıyla hainliği
Aynen bak. Ya görünmüyor kanka. Bu muydu? Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Georgopol'a atlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto, hoş buldum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok çok zor bir challenge ile birlikteyiz. Değil mi Sasuke?
Aynen öyle arkadaşlar.
Aynen ya, o bildiğiniz bir sayı var. Onu söylemeyeceğiz. Söylersek video biter.
Aynen öyle kardeşim yani.
Abi SKS çok kötü.
32 anladınız mı arkadaşlar yani?
32-1.
Yani onu söylemeyeceğiz arkadaşlar. Bir de Naruto. Naruto.
Abi adam hasar bug'ı var adamda.
Gel gel silah verim gel.
Dur dur.
Lan ne yapıyorsun?
Tamam.
Tamam Naruto bak. Bug'ını buldum Naruto.
Oğlum kilimi almadan salmam seni.
Nerede kilin söyle.
Bak tepede.
Lan canı bir canı bir. Tamam gel gel boş ver gel.
Bana bir silah ya.
Aa sağda sağda.
Mermim bitti.
Gel gel gel. Bunu attım sana. İstiyorsan da
Burada silah var. Akrep mi bu? Yok.
UMP'yi de atayım mı?
Yo, Victor yeter.
Gel UMP attım onu alsın.
Victor yeter, gel.
Tamam. Sağda vardı adam bu arada.
Tamam gel.
Naruto bug'ını buldum.
Neyi?
Bak. Tuz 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 var ya.
Evet.
Tuz bir.
Tuz bir.
<laughs> Anladın mı?
<laughs>
Kardeşim taktiksel. Yani çok düşündüm Naruto dedim bu videoda demezsem dayanamam. Anladın mı?
Söyleme ha.
Ne söylemem bir daha. Aha burada kaçıyor. Kaçıyor, silah yok.
Ya bak pompalısı var ya. Duvoz abi. Duvoz abi denk gel Sasuke.
Uy.
İsmi Duvoz. Vallahi Duvoz'u.
Duvoz muydu?
Evet, Duvoz'u ismi.
Hayırlı olsun, Duvoz'u bulduk. Artık havlıyız.
Kardeşim gram umurumda değil. Duvoz'u vurdum.
<laughs>
Ama video başından girdiğinizi gördüm. Gel Sasuke yanıma gel.
Yok gram da başlık için değil değil mi Naruto?
Aynen ben vurdum bu arada.
Tamam geliyoruz kardeşim. Ananı avradını Naruto. Sana bir şey göstereceğim.
Önünde çok kişi var.
Tamam geliyorum geliyorum. Tamam arkadaşlar. Bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Oğlum botçuk nerede ya?
Ana 31 bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz.
Şaka lan şaka, gül diye.
Hepinize şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum.
Lan.
Allah avradını Naruto.
Maske. Ama bin dedin yo gram.
Ya bin dedim değil mi Naruto? Naruto bir baksana şuna.
Heh. At lan M4'ü.
Bak tam şu kalmış tam.
Ya <laughs> at M4'ü at.
Yemin ederim. Ha gel gel attım.
Şerefsiz ölmeyecek ya.
Tamam. Ananı avradını kim attı lan bombayı?
Önümüzde adam var, gel. Ya. Öyle de pusmazsın ya.
Ya helal adamsın.
Baydım baydım. Arkadaş tutacak onu.
Kit var mı?
Tamam bak üstten gidersek rahat alırız, tamam mı?
Kitin var mı?
Git yok.
Naneyi yeme zamanı.
Yo Naruto benimle gelsene. Bak sen burada kal, tamam mı? Lan burada kal sen.
Yu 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 yu. Gel benimle. Dur gitme. Aa kit var, dur dur. Gitme dur. Sen bir sabret.
Tamam. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Bakın arkadaşlar. Nasıl lan? Bakın arkadaşlar.
Hadi Naruto.
Kill basıyorum dur. Sonunda.
Basamadım mı mal?
Bomba attım mal.
Tamam gel.
Gel tamam.
Bu soldalar. Baydım birini, bekle. Tamam.
Yat lan aşağı.
Helal kardeşim, helal helal. McLaren de var burada, direkt gideceğiz, tamam mı?
Tamam tamam. Daha adam yok mu lan bu tarafta?
Canım olsun da şöyle. Atayım gel gel Naruto gel.
Ne?
Sana şey attım, al.
Olur olur.
Olur olur yeriz yeriz.
Abi ben de sana bunu atayım.
Tamam. Çok iyi kardeşim, çok iyi. Hey sen. Evet sen izleyen. Bir like at, teşekkür ediyorum. Ha burada. Lan ne yapıyorsun? Vur. Ben buggy alıyorum.
İki kişi baydım ha.
Ben buggy alıp geleceğim. Dikkat et.
Oğlum bu ikisi de oyuncu ha.
Ne yapıyorlar bunlar ya?
Ne bileyim galiba yeni başladılar.
Devam ki. Ya niye adam yok? Aha.
Aa.
Vur vur. Am bot bot.
Bot lan bu da.
Gel gel.
Aa tam açılı buldum. Bas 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 bas. Aa bize sıkıyor. Dursana bir sprey atayım lan, dur dur.
Tepe tepe. Tamam.
İlla. Nerede o? Orada değil mi?
Tamam gel gel gidelim araçla gel.
Göremedim. Neyse araçla gidelim.
Let's go let's go. Bir arkadan sıkmak he, tamam.
Kardeşim bas. Bas. Oğlum önümüzden sıkılan arkası mal.
Yo soldan işte.
Bas. Sol mu? Abi yok.
Sol sol değil mi?
Onu düz giderken sağdan sıkmışlardı. Şu an solumuzda.
Ha, tamam tamam Naruto akıllısın sen.
Tamam.
Aha gördün mü? Tamam akıllı.
Bir akıllı sensin. Tamam. Oy o nasıl ezmeydi lan?
Kardeşim ezeriz. Ezer geçeriz. Adam yok.
Var mı?
Niye yok adam ya? Bu maç adam bulamıyoruz abi. Yani killimiz güzel yani. Naruto şu an 12 kill değil mi?
13.
13 mü?
Evet.
Ha evet. Tamam iyi kill de adam bulamıyoruz işte.
Kardeşim 32 kişi, 33 kişi daha var.
Tamam.
Aa!
Ne?
Lan dur, AFK dur.
Nerede?
Araçta.
Aa, yok mu tavayı fırlatma?
Yok ki tamam.
Atayım mı? Ya da vur geç ya.
Olur ki.
Tamam. Aa, uçağın sahibi.
Valla.
Hani başta şey diyordum da tarazan tarazan.
Sen mi diyordun? Hadi hadi bas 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 bas.
Tarazan. Şeyle gidecek.
Tamam. Aynen kardeşim gittin. Git bakayım nasıl gidiyorsun. Git bakayım.
Aa burada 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 çıktı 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 salak.
Watch out!
Ya mal.
Ay Naruto.
Görmedim adam, görmedim.
Sana çıktı çıktı dedim mi?
<laughs> Görmedim.
Aha araç da durmuş burada.
Marked a location.
Sıçtık ki Naruto biz.
Nerede durmuş? Gördü. Aa adam da var.
Adam da var.
Tamam direkt.
Sattım.
Loot'una bakabilir miyim?
Adamın loot'a bak. Ay ay.
Tamam gidebiliriz Sasuke. Abi bir uzatılmış bulmadık şu mal Victor'a ya.
Tamam tamam gidelim.
Victor diyorum. Zaten Victor değil.
Tamam Naruto. Hadi bak. Gidiyorum.
Hadi bakayım git.
Nereye gitti adam?
Adam buradaydı.
Watch out!
Aa köprü şeyden gidiyor.
Aha. O sprey. Ay ay ay.
Git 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 git.
Kaç kişiler?
2.
Tam baydım mı ikisini güzel.
Evet git.
Tamam bekle.
Yani kardeşim görüyorsunuz hiç patlatmaya gerek yok. Abi köprüde net adam var bu arada.
Tamam buna bu aracı alalım. Öbürü çok kötü.
Değil mi Sasuke?
He?
Köprüde %100 adam var bence.
Bence yani bunlar görmüş de kaçmışlar.
Aynen iki takımda.
İnşallah vardır. Tamam gidiyorum Naruto. Hadi arkadaşlar. Geldik köprüye. Başta da bekleyen var. Burada bir duruyorum.
Yok mu direkt girmemiz?
Girdim valla. Araç geliyor araç.
Ay tamam. Tamam dur dur burada dur.
Gireyim mi bekleyeyim?
Dur dur dur. Ah.
Gel.
Oynar mıyız?
Kaç kişiler?
Bilmiyorum. Tamam. Aa dur.
Helal. Helal.
Bunlar ne böyle kötü oynuyordu lan? Ya da biz mi çok iyiyiz? Uy.
Oy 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 Naruto yapıyorsun ha. MK var, MK alayım mı?
Sen bilirsin kardeşim. Aa, sonunda bulduk be.
Vallahi aldım gitti. MK aldım gitti. Ne buldun?
Uzatılmış.
Vardı bende.
Ciddi misin?
En iyi hatta.
Thompson'ın.
Ha o yoktu.
He.
<laughs> Arkadaşlar elden gidiyorduk.
Araç geliyor.
Nerede?
Gördüm.
Aracı kurtaracağım, bizim aracı.
Ya da sen gitsene, aracı al git. Aracı al düz git, düz git ileriye doğru. Git git.
Niye?
Yo ileriye doğru git, ileriye doğru. Arkaya. Arkaya doğru Sasuke. Eve doğru git sen.
Tamam.
Neyse biz burada biraz bekleyelim. İzleyin arkadaşlar taktiği.
Taktiksel yani.
Evet.
Hadi gel. Gelsene kardeşim, uğraştırma işte.
Ananı avradım.
Ne oldu?
Yanlışlıkla araçtan atladım.
Ha bak binecek. Aha bak bindi. <laughs> He yazık, dur.
Geliyor mu?
Dur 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 dur.
Kaç kişiler?
Bilmiyorum. Ana.
Naruto bak bir şeyler deniyor.
Oğlum yazık lan.
Aga be Naruto vallahi
Ananı avradı, ne yazık, AVM'si var, dur.
Yemin et.
Vallahi.
Uy geliyorum kardeşim geliyorum.
Gel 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 gel. Ana oğlum bir daha.
Aa drop var lan burada.
Bir daha araca şey bırakmış.
Aa araç geliyor arkadan. Gel Naruto.
Kaç bana.
Yok galiba. McLaren'di. Galiba geliyordu. Yok gelmiyor ya. Gel gel.
Bir dakika bekle. Bas. Aa sıkıyor.
Tamam. Durayım mı belki gideyim mi?
Dur dur. Şurada bir yerde dur ya.
Marked a location. Watch out!
Şurada var ya. İyi gaz canı alayım onun ya.
Aha gördün.
Hani?
Headshot yedi benden. Ay oyna. Gel.
Uçacaksın mı?
Uçayım mı?
Uç.
Uçamam vallahi, bu çok yavaş.
Uç.
Bak uçamam dedim ya. Tek miydi bu?
Galiba evet. Dur yanımda.
Arkada arkadaşları.
Hani? Nerede işaret işaret?
Bak şura.
Watch out!
Tam o kayada gel.
Dur vurayım.
Göstermez o, göstermez.
Zıplıyor lan.
Zıplıyor mu?
Evet.
Konuşup gidelim mi?
Konuşalım.
Tamam.
Selamünaleyküm. Atma atma. Selamünaleyküm.
Alo.
Selamünaleyküm.
Abi. Aleykümselam.
Nasılsın?
Rank mı kasıyorsun kanka?
İyiyim. Yok kasıyorum da şey sorun değil.
Yok oğlum, kasıyorsan sonuna kadar kal.
Yok yok yok, kasıyorsan boş ver. Sonunda salırız sana yine.
Yok gerek.
Tamam mı?
Tamam ben yere adım mı?
Puanın ne? Kademen ne? Kademen ne? Kademe kademe.
Yok platin elması olacağım.
Ya puanın kaç?
Elmasa kasıyorum da istiyorsanız vurabilirsiniz.
Yo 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 oğlum.
Yok yok yok, gel Naruto gel.
Tamam kanka, bir isteğin var mı benden?
Alan geliyor zaten, alana gitse iyi.
Yok abi.
Tamam gel, silahlarını al hızlıca gel, araç alana kadar bırakalım gel.
Şey yok.
Gel gel.
Sağ ol abi.
Gel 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 gel. Düt düt.
Düt düt. Kanka bak kimseye sıkma, teaming olmasın.
Aynen, biz de vurabilirsin sıkarken, sıkma kimseye.
Tamam al burada alana gidersin burada.
Aynen in.
Ha.
İnin.
Bay bay.
Tamam.
Lan taksicili vermedi lan bize, biraz mermi verseydi.
Parayı vermedi.
Aynen aynen.
Bir tık mermi verseydi iyi daha bak. Yine bir şey olmaz mı?
Harbiden olmaz ya, öyle bir şey var mı ya?
Gram da saygısı yok değil mi Naruto?
Yok yok yok. Gram ne lan? O bile yoktur.
Ananı avradım. Tamam.
Vururdum ha.
Gel Naruto gel. AVM benzin aldım.
Oha! Çok yedi ya.
Kanka canı çok az. Kanka canı çok az.
Lan!
Önümde. Kanka canı çok az. Canı çok az kanka. Kanka
Aa, sonuncu geliyor.
Ne olsun ki ya öyle ya. Kanka canı sıfır, canı sıfır.
Selamünaleyküm.
Naruto abi.
Helal lan sana.
Naruto abi.
Eline sağlık kanka. Teşekkürler.
Naruto abi. Naruto abi özür dilerim.
Efendim abi. Yo yo, elinize sağlık.
Yo ellerinize sağlık kanka.
Ya abi.
Efendim abi.
<laughs> Elinize sağlık abi. Vay be.
Nasıl ama kurtardım seni Naruto?
Ya sen biraz bir tık oyuncusun ya. Ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz mu demin?
<laughs> Diyor ayıp değil mi beni vurdunuz?
Ne diyor? Ne diyor?
Ben de Victor'ım.
Bak. Ha, bak arkadaşlar böyle yaptığında.
<laughs> Kanka sen bizdesin kanka.
Ama Sasuke çok güzel oynadın ha. Ben ne oldu biliyor musun?
Teşekkürler Naruto.
Böyle direkt çıktım ya. Adam buraya sprey atıyormuş zaten. Direkt şeyine kaldım.
Yok işte bu çok... Aa bizimki alana mı gitti? O değil galiba. İnşallah o değildir ya. Nasıl ama Naruto?
Çok iyisin.
Sana dokundurtmam Naruto sana gel.
Yani dün ben de seni öyle kurtardım. Hatırlıyor musun?
Vallahi var ya kurtarıyoruz Naruto.
Hatırlıyor musun diyorum ya. Dur motoru ben alayım, motoru ben alacağım.
Kurtarıyorum kardeşim.
Aa, üçlü motormuş ya.
Aha lan çatışmaya bizimkinde.
Aa.
Koş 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 bizimki.
Bas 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 bas.
Lan benzin yok onda benzin. Ananı avradını bizimkini vurdular.
Ya.
Yani keşke bir tık daha hızlansaydık ama yapacak bir şey yok. Bizimki tekti. Lan aga be.
Hocam.
Hayat hayat. Onlara acımanı bak. Tek birisini yakalayarım yumruklayarım.
Salsana bana. Gördüm. Yere yatıyor. Dur dur. Gördün mü sen de?
Bana göstersin sen vur onu. Nerede?
Bu mu lan biri? Aynen bak. Ya görünmüyor kanka. Bu muydu o?
Bu değildi.
Bu değil aynen.
Değildi değildi.
Bak şurada şurada.
O Arap. Nerede?
Gördün mü?
Anana avradını söylesene lan orada olduğunu. Kayada sanıyorum ben de.
Gördüm tamam. Sık sık. Son bir kez abimi deneyeceğim.
Tamam ben. Aa alan geliyor. Tam son kez ne? Hadi hadi hadi.
Aa, göremedim.
Ay helal ki. Kaç kilim var?
Kardeşim 23. Sende 4 mü 5 mi kaç?
5 6.
Oy 31. Yok pardon.
<laughs> Lan ne oldu?
<laughs> 29 kilimiz var.
Video bitti zaten.
Harbiden bir şey demedik ya.
Bitişi yapalım ha.
Şşş, demedik ya.
Vallahi Allah'tan. Ben ne diyorum niye konuşamıyoruz 31 demedik var ya.
<laughs> Aynen aynen.
31'den başka bir şey yok. Arman abi bak haklısın ha.
Arman da zaten çok seviyor 31'i. <laughs> <laughs> Hele Sasuke'nin bu 31 şakalarını.
Aha.
Arkadaşlar.
Aha Victor Reis alt seviye oldu. Tipe bak be.
Uy tipe bak tipe.
Karizmanın öz evladı be.
Karizma. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. 29 kilimiz var. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepinize. Tamam.
Aynen öyle arkadaşlar, bay bay, seviliyorsunuz.